Herkese selamlar arkadaşlar. Grim Dawn serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. En son kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Nekropolis kapılarına giriş yapmıştık. Kapının önünü temizlemiştik. Ve sona doğru bir adım daha yaklaşmıştık. Bizden şu an görev olarak ne istiyor? Gates of Necropolis, dediğim gibi Necropolis kapılarını açmıştık. Bizden şu an Necropolis'in iç bölgesindeki Rift Gate'i, yani şurayı temizlememizi ve Necropolis'in içini komple öldürmemizi, temizlememizi istiyorlar. Yavaştan Necropolis'in içini şöyle temizlemeye başlayalım. Yani gerçekten şöyle oyunda yaratık kesmekten o kadar çok zevk alıyorum ki. O kadar çok zevk alıyorum yani. Yani şu yaratıkları kesmek benim için iki oyunda gerçekten çok güzel olmuştu. Biri Diablo, biri bu. Hani bu tarz solo oynanabilen oyunlarda en azından. Buna Metin iki vesaire dahil ama onu solo, single player oynayamadığınız için daha doğrusu pek etkili olmuyordu. Ama şu tarz oyunların hepsinde gerçekten şu yaratıkları keserken ve yeni bir şeyler keşfederken, özellikle hikayesi varsa bir de, gerçekten çok büyük zevk alıyorum. Ölümsüzlük basıyor bir de kendine. Aa, diyeden çıktı. Şuraya gitti. Bakalım. Şu an için işimize yarar mı? Lightning damage veriyor. yedi yüz doksan bir aslında health veriyor. yüzde beş fizik veriyor. Ama şöyle bir durum söz konusu. O neymiş lan? Donduk. Bir saniye. Hemen bakacağım ona bir. Şey daha çıktı bu arada. Hı, şu. Şimdi Reckless Power arttırıyor. Artı üç. yüzde yirmi sekiz Lightning damage ve Ether damage veriyor. Aslında güzel. Aa, Vitality Resist veriyor. Pierce Resist veriyor. Şimdi şöyle yaptığımızda sekiz bin on dört, yani aslında çok da bir şey değiştirmiyor ama yani şöyle ki yedi yüz can az bir can oranı değil. Hele ki şu an için dayanıksızlığıma bakarsak şuraya bir portal açıp Derken iyi ki açmış bu portalı. Hele ki şu anki dayanıksızlığıma bakarsak aslında bir bakıma yedi yüz can gerçekten gayet güzel bir can var. Hani, e, ama yok ya, değiştirmeyeceğim. Çünkü zaten yeterli hasarımın olduğunu düşünüyorum şu an için en azından.
Can't do that yet.
Ee, sırf hasar için üstündeki dayanıklılığı daha da düşürmek pek akıl kârı olmaz bence. Boss varmış, o yüzden ölmüşüz az önce. Tamam. Güzel. Hazır gelmişken hop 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 kardeşim bak yavaş. Dediğim gibi bakar mısınız? Hasarım zaten yeterince yüksek. Şimdi böyle durumlarda size tavsiyem, eğer hasarınız yeterli düzeydeyse, rahatça yaratıkları öldürebiliyorsanız, şu neymiş lan? Aether Ray veriyor ama yüz yirmi health veriyor. Şu sol, şunu resistim düşüyor ama yok ya. Yok. Ee, ne diyordum en son? Ha, eğer hasarınız yüksekse, yeterli seviyedeyse sırf hasar için üstünüzdeki savunmayı çıkartmayın. Diğer türlü çok zorlanırsınız. Hasarınız yeterli düzeydeyse ekstra hasara ihtiyacınız olmaz o sıralar. Savunmanız iyi durumda değilse yapmayın. Ama savunmanız iyi durumdaysa, yani benim gibi bir koymalarına tek yemiyorsanız ee, yapabilirsiniz. Ya da hasarınız düşükse. Ama onun dışında benim tavsiyem kolay kolay candan vazgeçmeyin.
That skill is not ready.
Canınız ne kadar yüksek, resistleriniz ne kadar yüksek olursa dayanıklılığınız da bir o kadar fazla olur. Hasarı her türlü çıkartırsınız. Ne kadar dayanırsanız o kadar sürekli hasar verirsiniz. Neden? Ölmediğiniz her dakika hasarınız zaten yeterlidir. Ama şöyle düşünün. Sırf ölmemek için sürekli kaçarsanız
Can't do that yet.
veya kaçmaya çalışırsanız doğal olarak dönüp vuramayacağınız için sıkıntı yaşarsınız. Şuraya bir tane daha portal açayım ben. Hani onun oranını tutturmanız lazım. Öyle söyleyeyim.
That skill's not ready.
Benim şu an hasarım yeterli düzeyde. E, savunmam da zayıf. Genel olarak baktığınızda yüzde kırk iki Ether resistim var. Vurdukları zaman yamuluyorum. O yüzden benim az önceki durumda kaskımı değiştirmem doğru olmaz.
That skill's not ready.
Ha, gerçekten çok güçlendiren bir şey çıkar. Hani şu anki gücünüzün iki katına falan çıkarsınız. Tamam, onu da değiştirin. Ama onun dışında hiç boşuna eşyanızı çıkartmayın. Hele ki resist veren bir eşyaysa hiç çıkartmayın. Kolay kolay. Yani aynı resistlerin üstüne resist vermiyorsa çıkartmayın. Mesela deminki takacağım yüzük hem Pierce Resist hem Potion Resist hem de Vitality veriyor olsaydı, yani üçünden en azından ikisini daha veriyor olsaydı ekstradan, tamam değiştirirdim. Ama hem ikisini birden vermiyor hem doğru düzgün resist vermiyor. Yani iyidir resist veriyor, o da yüzde on üç. Ne işime yarayacak? Hiçbir işime. Zaten bakmayın şu an Ether'lar da olsa da burada geneli Chaos damage veriyor. Benim Chaos resist lazım bana. Bunların hepsi Chaos yaratığı. Şunlar özellikle. Kitonikler yani. Kitonikler Chaos hasarı verir. Chaos resistiniz ne kadar yüksek olursa bu itlerden de o kadar az hasar yersiniz. Şuna bak, tipe bak. Benim şu an yüzde on. Yani kafama iki tanesi skill atsa geçmiş olsun. Öyle söyleyeyim. Veya şunlardan iki üç tanesi aynı anda vursa meftayım yani. Neler çıktı öyle ya. Bir sürü bir şey çıktı. Aha bir dakika. Şu. Panetti veriyor. Artı üç. Aslında iyi ama üstündeki deli gibi resist veriyor. Yani dediğim gibi yine aynı şeye dönüyoruz. Sırf hasar için üstümdeki resistlerden vazgeçmem doğru olmaz. Şunları alayım ya.
Sen kal bakayım orada bir. Eritme hızımı gördünüz. Yani şimdi baktığınız zaman benim ekstra bir hasara ihtiyacım var mı? Bence yok.
That skill's not ready.
Onlar dona dona ölür. Sıkıntı değil. Baba dili dışarıda kaldı. <laughs> Şunlar çok cins ya.
That skill's not.
Şuraya bir tane daha portal açayım. Arkadaş ne vuruyor bana anlamadım ki. Kodeksler çıktı. Kodeksler bir işime yarıyor mu benim, bakayım bir. Yok. Hiçbir işime yaramıyor. Zaten bu karakterin kullandığı genelde kodeks değil. O, o tip kodeksler değil en azından. Genelde şu an elimde gördüğünüz şu tarz ne olarak geçiyor bunlar? Wand olarak geçiyor yanılmıyorsam. Bu tarz wandları kullanıyoruz biz. Daha çok. Onları da alayım ben. Ee, yavaştan elli levele de yaklaşıyoruz. İşin güzel yanı şu. elli level olduğumuzda artık Legendary item da çıkmaya başlayacak. Bu da demek oluyor ki ekstradan güç. Gördüğünüz gibi az önce vuranların hepsi kaos vurduğu için resistim az olduğundan direkt yamuldum. Ona dikkat edin. Mutlaka dikkat edin. Kodekslere bak, elli bin tane kodeks çıktı. Ne yapayım ben o kadar kodeksi? Haritanın bu bölümü büyüktür. Hani onu söyleyeyim. Orada hiçbir şey yok bu arada. Haritanın bu kısmı gerçekten çok büyük. Hele ki D L C'leri zaten söylemiyorum bile. Yani o kadar büyük, o kadar büyük bölgeler var ki. Yani yürü yürü bitmeyecek. Öyle söyleyeyim size.
Şurada. Şimdi size burada da bir taktik vereyim. Bu mağaraya girdiğinizde, buradaki kripte girdiğinizde, mağaranın sonunu bitirdiğiniz zaman tekrar başa dönmek için yürümeniz gerekiyor. Ya da ta en başa ışınlanacaksınız. Oradan tekrar buraya yürüyeceksiniz. O yüzden burada bu arada shrine var. Buraya bir tane portal açın. Benden size tavsiye. Hem kolay olur hem rahat olur. Buraya bir tane portal açın. Tabii bunu yaparken gittiğiniz yönde ölmemeniz daha iyi olur sizin için. Oraya portalı açtıktan sonra haritanın kalan kısmını yukarı doğru açmaya devam edin. Şu tarafa doğru açmaya devam edin. Ama gittiğiniz yerde de portal açmayın, yoksa diğer açtığımız portal kay portal kaybol kaybolur. Şimdi bunun attığı o kaos büyüsüne dikkat edin, yamulmasın. Şimdi Devotion bir tane mi var? Tamam. Hazır şeyken e, Aether Resist veriyor. Chaos Resist. Chaos Resist'imi yükselteceğim önce. Çünkü gittiğim yerde kaos büyüleri ve kaos hasarı çok yüksek. O yüzden önce kaosu yükselteceğim. Şimdi şu tarafı da açalım. Böyle. Ki bu yaratıkların sayısı daha hiçbir şey. Yani şu an biz daha çok da bir şey görmedik. Öyle söyleyeyim. Seviye daha atlayacağım. kırk altı level olacağız. Az kaldı. Bu tarafa doğru açmaya devam ediyoruz. Arkadaş oradan bana nasıl vurdu o ya? Birbirinizle savaşmayın. Evet. Şimdi planın ikinci kısmı. Buradaki portalı açıyorsunuz. Şurayı bir temizleyelim önce de. Buradaki portalı açacağız. Her yeri iyice bir temizleyelim. İlerledikçe ne kadar levelimiz olursa bizim için o kadar iyi olur.
O yüzden ne kadar seviye kasarsanız o kadar iyi. Tamam, orayı da. Vay arkadaş ne bitmezlermiş ya. Şimdi gel gelelim buraya. Asıl amacımıza. Şimdi buraya portal açmıştık. Ta şurada. Buradaki portalı temizliyorsunuz. Ama dediğim gibi ölmeyin. Ta oradan buraya tekrar boş yere yürümeyin. Buradaki portalı temizledikten sonra şunu da atalım. Şimdi buradaki portalı açtık. Askerler, Black Legion'un askerleri geldi ve Ulgrim geldi. Ulgrim'le konuşun.
It appears that the ritual is.
O yirmi iki K X P. Güzel. Şimdi bunu fullüyoruz. yüzde elli sekiz Ether damage'imiz artıyor. Düşünün. Daha seviye altıda.
I'll meet you at the tomb.
Ulgrim'le konuştuktan sonra ilk açtığımız portala ışınlanıyoruz. Şimdi buraya portal açmıştık. Şimdi buraya rahatça girer, içeriği temizler. En son temizliği bitirdikten sonra da portalımızı açap, açar, görev bölgemize gidebiliriz. Bu da sizin için küçük bir taktik olsun. Bunu kullanabilirsiniz. Yani şu andan itibaren istediğiniz yerde portal açabilirsiniz. Burada da açabilirsiniz. Zaten açmışım ben oraya da. Bir tane daha vereceğiz. Bu arada buradaki yaratıklar tehlikelidir. Dikkat edin. Hani güçlülerdir yani.
That skill's not ready.
Ve fazladır sayı olarak. Ona göre. Şu kırmızıların üstünde durmayın. Kırmızılar sürekli olarak hasar verir size. Şunu atalım da en hızlı şekilde temizleyelim burayı.
Can't
Burada dediğim gibi shrine gözüktü zaten. Yere bak. Siz bana kafa mı tutmaya geliyorsunuz? Ya heh. Harita zaten düz bir hat şeklinde ilerliyor. Öyle labirentimsi bir şey değil. Sandıkla hiç uğraşamayacağım şu an.
Şu taraftan gidelim bakalım. Ya arkadan çıkıp sıkıştırmaya çalışıyorlar ya bir de. Bir uyanık kendileri sanki. Parça parça gelmeyin. Parça parça gelmeyin. Şimdi şu tarafa doğru. Hop. Yanlışlıkla. Bu arada boşluk tuşunu, evet, hazır yanlışlıkla fark etmişken onu da söyleyeyim. Acil bir şey oldu mesela. Tık boşluk tuşuna bastığınızda, yani space tuşuna bastığınızda oyun tık duruyor. Hani oyunu E S C ile de durdurabilirsiniz ama bu şekilde de durdurabilirsiniz an, anlık duruşlarda. Haberiniz olsun. Acil bir şey olmuştur. Bir şey, biri seslenmiştir veya kapı falan çalmıştır. Tık boşluk tuşuna basıp durdurabilirsiniz oyunu. Abi şunların tipine hayranım ya. Ve böyle tepeden iniyorlar ya. Hani <laughs> ama <laughs> attım skill'in yarısı boşa gidiyor. Bak boyu kısa diye skill vurmuyor, şaka gibi. Attım skill'in yarısı boşa gidiyor ya. Vurduğu hasarı gördünüz az önce. Bunları dondurun. Ondan sonra kafalarına kafalarına vurun. Bunlar tam olarak öyle tipler çünkü. Evet. Şimdi burada bunların şefi var. Şefleri biraz okkalı, kuvvetli. Ona mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hani açık söylemek gerekirse yamultuyor. Ah, şu da çıkınca dondururum diye düşündüm de çıkmadı. Bu değil. Ha bu. Şu kuru kafalı olan bleeding damage veriyor. Yamultur.
That skill's not ready.
Öldüm. Tahmin ettiğim gibi. Dediğim gibi yamultur. Yani yamultur. Açık söylemek gerekirse. O neymiş ya? Öyle de X gitmeyeydi iyiydi. Şimdi bir tane Aether değil de aslında şey yok mu ya? Potion Resist veren şey olaydı iyiydi aslında ama. Şunu ve e, Tamam. Bunu içelim. Sanki bir tık daha rahat öldürürüm diye düşünüyorum. Tabii süresi kısa. Geliyor. Niye hasar yemiyor lan bu? Allah Allah.
That skill's not ready. Can't do that yet.
Arkadaş. Hayır hayır hayır.
That skill's not ready.
Aynı zamanda zehir de vurduğu için sıkıntı yaratabiliyor bir tık. Ama kestik. O zehri yediğim zaman yamultuyor beni ya.
I can't do that yet.
Tamam. Dediğim gibi bir tık zor ama kestik. Evet. Devotion'ımızın son puanını da verelim ve onu da tamamladık. Şimdi buranın tamamını da açtığımıza göre artık Tomb of the Watchers bölgesine tekrardan gidebiliriz. Hala Gate of Necropolis'teyiz. Burada bölümümüzün sonuna gelelim yavaştan arkadaşlar. Bir sonraki bölümde artık Tomb of the Watchers bölgesine girip zindanın içine gireceğiz ve bizden istenen son görevi, şundan sonraki Bane of Cairn'den sonraki son görevi yapmak için yolumuzu seçeceğiz.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince basit noktalarını veya fark edilmeyecek şeyleri göstermeye çalışıyorum, söylemeye çalışıyorum. Umarım videoda yardımcı olabilmişimdir. Bu tarz ileride yine video çekeceğim ama gameplay tarzında değil de daha çok karakterlerin yetenek dağılımı, işte stat dağılımı, eşya tercihi vesaire gibi şeyler olacak. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.